Bu pasaj Risale-i Nurcuların saklamaya çalıştığı, hatta bir kısım Nurcuların mektubattan o kısmı alıp kaldırdığı ve mektubatı öyle bastırdıkları eksik. O zaman bunun zamanı değildi. Kaldırdığı bir pasaj. 29. mektup, 9. kısım Risale-i Nur. Bunu özellikle buradan okuyacağım. Çünkü hani böyle bazı Risale-i Nurcular bu pasajı, bu bölümü kaldırmışlar, öyle basıyorlar mektubatı. Bu da ayrı bir utanç duyulacak bir şey. Ehli sünnet ve cemaatın bir kısmı zahiri uleması ve ehli sünnet ve cemaate mensup bir kısım ehli siyaset gafil insanlar, ehli tarikatın içinde gördükleri bazı suistimalleri ve bir kısım hatiatı bahane ederek o hazine-i uzmayı kapatmak, belki tahrip etmek ve bir nevi ab-ı hayatı dağıtan o Kevser menbaını kurutmak için çalışıyorlar. Yani bir kısım ulema, zahiri ulema, bakın zahiri ulema, bir kısım gafil siyaset ehli, ehli tarikatın içerisindeki suistimalleri veya eksikleri bahane edip o, bakın müthiş bir şey, o hazineyi uzmayı kapatmak, yani büyük hazineyi kapatmak, tahrip etmek, bir nevi ab-ı hayatı dağıtan, Kevser menbaını kurutmak. Ab-ı hayat biliyorsunuz ölümsüzlük. Ve bu nereden? Kevser'den geliyor. Yani cennet ırmağı. Bunu diyor kurutmaya çalışıyorlar. Halbuki eşyada kusursuz ve her ciheti hayırlı şeyler, meşrepler, meslekler az bulunur. Ala külli hal bazı kusurlar ve suistimal olacaktır. Çünkü ehil olmayanlar bir işe girseler elbette suistimal ederler. Ehil olmayanlar bir işe girerlerse o işi suistimal ederler. Fakat Cenab-ı Hak ahirette muhasebe-i amal düsturuyla adalet-i Rabbaniyesini hasanat ve seyyiatının muvazenesiyle gösteriyor. Yani o kimse iyi niyetliyse o eksiğini, kesirini Cenab-ı Hak ne yapıyor? Hasanata çeviriyor. Yani hasanat racih ve ağır gelirse mükafatlandırır. Yani o kimsenin iyilikleri ağır gelirse mükafatlandırır, kabul eder. Eğer Günahları ağır gelirse cezalandırır, reddeder. Hasanet ve seyyiatın muvazenesi kemiyete bakmaz, keyfiyete bakar. Yani bunun denkliği de öyle sayısallığa bakmaz. Sen 10 günah işledin, 10 sevap işledin. Allah buna göre diyor, şey yapmaz. Keyfiyete bakar. Senin 10 sevabını isterse milyonlarca sevap yazar. İsterse 10 sevabını 10 sevap yazar. Eğer senin 10 sevabını milyon sevap yazarsa senin 10 günahın gider zaten. Esamesi kalmaz. Keyfiyete bağlı. Sen Ya Rabbi dersin, hepsini hayra çevirirsin. Ya Rabbi der öbürküsü, onunki Ya Rabbi der. Onunki normalde günahlarını siler, öbürkü öyle bir Ya Rabbi der. Onun günahlarını işlediği günahlar kadar ne yapar? Sevabı çevirir. Derslerde hadisi kutsi olarak bunu naklederim. Bu keyfiyete bağlı. O zaman Allah'la kulun arasındaki bir keyfiyet. O kimse öyle bir zamanda öyle bir Allah der, bir kez Allah der, o Mevlüthan'ın dediği gibi bütün günahları dökülür misli azan der ya. Bunun gibi. Ne güzel söylemiş. Bir kez aşk ile Allah dese o lisan, dökülür günahlar misli azan. Biz bunu Mevlüt'te dinleriz de bir sefer o Allah demeyi beceremeyiz. Veyahut da hani bir gaza esnasında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bir ağacın dibinde böyle hafiften böyle bir yakaza oldu. Uyukladı. Kılıcını da dala asmıştı. Hani geldi ya müşriğin birisi, yavaşça kılıcı aldı. Allah Resulü'nü uyandırdı, dedi kalk. Şimdi dedi benim elimden seni kim kurtaracak? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri kalktı. O böyle söyleyince seni elimden kim kurtaracak deyince Allah dedi. Öyle bir Allah dedi. Müşrik korktu, kılıcı elinden düştü. Allah Resulü kılıcını aldı, kendi kılıcını. Müşriğin boğazına dayadı. Şimdi dedi seni benim elimden kim kurtaracak? O da dedi ki sen peygambersin, ben kötüyüm. Bana dedi kötülük yakışır, sana iyilik yakışır dedi. Hazreti Peygamber onu affetti. Öyle bir Allah der o kimse, Cenab-ı Hak onun günahlarını hayra çevirir. Bu keyfiyete bakar. Bu sayısallığa bakmaz. O yüzden biz sufiler şöyle düşünürüz. Cemaatte bir kişi gerçekten Allah dese komple cemaatin affına sebep olur. O zaman ne yapar? Bazı olur bir tek hasene bin seyyiata tereccüh eder, affettirir. Bazen bir iyilik, öyle bir iyilik yaparsın, öyle bir şey yaparsın, ömrünü satın alırsın.
Ömrünü satın alırsın. Ömrünü satın aldığında Cenab-ı Hak sana rüyanda gösterir. Bu konuda da hadis-i kutsiler var ya. Cenab-ı Hak der ki hadi ne yapıyorsan yap. Allah seni affetti. Bizim bilmediğimiz hadis-i kutsiler. Madem ki adalet-i ilahiye böyle hükmeder ve hakikat dahi bunu hak görür. Tarikat yani sünnet-i seniye dairesindeki tarikatın hasenatı yani iyiliği seyyiatına katiyen mürecceh olduğuna delil, ehli tarikat, ehli delaletin hücumu zamanında imanlarını muhafaza etmesidir. Sünnet-i seniye dairesinde bir tarikat. Benim 35 yıldır bağırdığım mesele. Kardeşler, yol Kur'an ve sünnet yolu. Kur'an ve sünnetin dışında bu dilimden bir şey çıkarsa, bir nasihat çıkarsa size, Kur'an ve sünnetin dışında sizi sevk ve idare etmeye kalkarsam, vallahi de billahi de tillahi de getirin benim önüme koyun, ben tövbe edeyim, oradan geri döneyim. Bunu ciddi söylüyorum size. Bunu ciddi söylüyorum. Bir hakkım var ise, sizde bir hissem var ise, sizde zerrece olsa bir kıymetim var ise, nerede Kur'an ve sünnet-i seniyenin dışında size bir şey söylediysem, vallahi de billahi de getirin benim önüme koyun. Bu kardeşiniz de mahşerde onun hesabını vermesin. Ben de verilecek hesap çok. Bir de o hesaba girmeyeyim ben. Bunu lütfen Allah rızası için yıllardır söylerim, yine söylüyorum. Getirin önümüze koyun. Çünkü bu topluluk sünnet-i seniye üzerinde yürümeli. Bu topluluk Kur'an'ı sünnet-i seniye dairesinde anlamalı ve yaşamalı. Benim bırakacak olduğum miras bu. Ben size süslü tekkeler bırakamayacağım. Ben size süslü ne bileyim medreseler bırakamayacağım. Ben size süslü böyle semahaneler bırakamayacağım. Yapamayacağım. Ama Cenab-ı Hak verir, bir şey diyemem. Şu anki halimle söylüyorum. Ama size bir şey, size bir eğer bir miras bırakacaksam, bu Kur'an ve sünnet dairesinde bir sufi yolu. Kur'an ve sünnet dairesinde. Benim bırakacağım miras bu. Başka bir miras yok.
Bakın başka bir miras beklemeyin. Başka bir miras yok. Hep söylerim ya, kapıdan para dağıtılacak diye beklemeyin. Bende öyle para yok. Kapıdan sizden ücret de istemeyecekler. Böyle bir halim de yok. 63'e kadar böyle yaşadım. 63'ten sonra da Cenab-ı Hak bu şekilde yaşatsın beni. Amin. Ben 63'e kadar dimdik yaşadım. Hiç kimseye şeyenillah demedim. 16 yaşında babasız kaldım. Annemden dahi para istemedim ben. Ben de annemin kendi zeytinimiz dahil bir tane zeytini yoktur kursamda. Zeytin yapardı, Allah razı olsun. Anne kaç kilo zeytin var burada? 20 kilo. 20 kilo zeytin ne kadar? 5 lira. Al anne. Ben böyle yaşamayı seviyorum. Ben daha hiçbir şekilde bir dervişten para istediğimi hatırlamıyorum. Borç alır veririm ayrı mesele. Bu ayrı. Cenab-ı Hak hamdü sena olsun. Sünnet-i seniye dairesinde bir sufi yolculuk olacak bu. Benim vasiyetim bu. Tutacaksanız bu vasiyetimi tutacaksınız. Size başkaca bir vasiyetim yok.